Koreli uluslararası bir şirket. Daha ilk bölümde kancayı bize attı. Bay Kim, bir sorun mu var?
Niye her şey benim başıma patlıyor ya?
Asya'ya olan aşk onu bambaşka biri yaptı.
O adamın fanım yapacağım. Tolga Tuna posteri asacak odasına.
Uykusuz bakışım derin gözlerine. Kulağım.
Bitti eğlenmek meylenmek. Hadi gidiyoruz.
Allah Allah. Kıskanıyor musun sen beni?
<laughs> Yok artık.
Yes man, let's go.
Yangın var, yangın var.
<laughs> Selçuk.
Vallahi ben ilk defa Tolga'yı böyle görüyorum. Baksana şuna.
Abi çok seviyorum diyorum ya.
Aşk acısı yakar. Unutma.
Ben o dengeyi bilirim. Yakmam. <laughs> Bana pasta ayırdınız mı? Canım benim aşkım.
Ay.
Vay be, Selçuk da buradaymış. Ne haber?
Plan yapma aşk. Plan yapma.
Burada benim görmüş olduğum aşkı adamın da görmesini istiyorum.
Kim var?
Nedir?
Devam edeceğiz, doğaçlayacağız.
Seversin yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.